Adına video çekeceğim şimdi. Şimdi genç arkadaşlarım. Bak. Şuradan ben bir yeni sayfa açayım. Açtım. İlk önce ne yapalım? Birazcık sayfa ekleyelim. Sayfa numarası var mı? Yok. Ekle dedim. Ne ekleyeceğim şimdi? Sayfa numarası. Sayfanın sonuna, orta noktasına koyduk. Şunu da büyütelim birazcık görsellik açısından. Şöyle. Büyüttük. Bunu kapattım. Geldim buraya. Tamam. 6. sayfaya geldim. Şurada durdum. Ne diyeceğim? Ekle. Pardon, sayfa düzeni, kesmeler, sonraki sayfa dedim değil mi? Şuraya geldim. Bakın burada bir şey çıkmadı. Doğru mu? Öncekine bağladık. Niye? Çünkü sonraki sayfa dedik. Doğru mu? 5, 6. Zaten 6'daydık. Geldik şuraya. Bakın. Önceki ne bağlı diyor. Bunu kaldırdım. Diyorum ki bunu artık sayfa numarasını biçimlendir. Başlangıç 1 olsun diyorum. Bu. Sonra buraya geldim. Sayfa numarasını biçimlendir. ABC olsun diyorum. Başlangıçta A'dan başlasın diyorum. Bak. Şuradan başlayalım. A, B, C, D gidiyor böyle. Gidiyor. Ne oldu? Bakın. 1'e döndü. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Tamam mı? Anlaşıldı mı?